Panda Toti'nin doğum günü kutlaması. Panda Toti, annesi ve babası ile birlikte şirin bir evde yaşıyordu. İki gün sonra doğum günü vardı. Annesi doğum günü hazırlıklarına başlamıştı. Güzel bir gün geçirmeleri için Toti'nin arkadaşlarını eve davet etti. Onlar için harika bir pasta ve kurabiye yaptı. Evi güzelce süsledi. Toti'nin arkadaşları eve geldi. Herkesin elinde bir hediye paketi vardı. Bu hediyeleri Toti için getirmişlerdi. Toti'nin arkadaşlarından Mondi de geldi. Ama onun elinde hediye paketi yoktu. Toti'nin annesi pastayı masaya getirdi. Toti mumları üfledi. Arkadaşları Toti'yi alkışladı ve herkes hediyesini verdi. Mondi üzgün görünüyordu. Özür dilerim Toti. Hediye alamadım. Çünkü bugün tatilden döndük. Hediye almaya zamanım olmadı, dedi. Toti arkadaşının boynuna sarıldı. Hiç önemli değil. Buraya gelmiş olmana çok sevindim. Geldiğin için çok teşekkür ederim, dedi. Mondi'nin çok güzel bir sesi vardı. O gün Toti için çok güzel bir şarkı söyledi. Herkes Mondi'nin şarkısını çok beğendi. Onu uzun süre alkışladılar. Beğendiklerini belli ettiler. Daha sonra Toti'nin bir başka arkadaşı da şarkı söyledi. Onun sesi güzel değildi ama arkadaşları onu da alkışlayıp tebrik ettiler. Toti de arkadaşına teşekkür etti. Herkes çok eğleniyordu. Toti ve arkadaşları neşe içinde dans ediyordu. O sırada Mondi bahçeye çıktı. Bir elinde pasta tabağı, bir elinde limonata bardağı vardı. Aradan uzun bir zaman geçti. Ama Mondi içeri girmedi. Toti arkadaşını merak etti. Acaba ne olmuştu da Mondi içeri gelmemişti? Toti onu aramak için bahçeye çıktı. Dışarı çıktığında bir de ne görsün? Mondi bir taşın üstüne oturmuş ağlıyordu. Yerde ise kırılmış pasta tabağı ve yere düşmüş pasta vardı.
Toti hemen arkadaşının yanına koştu. "Ne oldu? Neden ağlıyorsun?" diye sordu. Mondi içini çekerek ağlamaya devam etti. Sonra da cevap verdi. "Pastayı yere düşürdüm, yeri kirlettim, tabağı da kırdım. Bu yüzden ağlıyorum." Toti arkadaşına sarıldı. Onun gözyaşlarını sildi. Mondi şaşırdı. Oysa Toti'nin ona kızacağını düşünmüştü. "Kızmadın mı?" diye sordu. Toti, "Hayır, kızmak için bir neden yok," dedi. Toti'nin sözleri Mondi'nin çok hoşuna gitti. Ona gülümsedi. "Peki annen, annen kızmaz mı?" diye sordu. "Hayır, kızmaz. İsteyerek yapmadın ki. Kaza ile olmuştur. Bunu ben de yapabilirim. Şimdi birlikte burayı temizleriz," dedi. Toti hemen içeri girdi. Süpürge ve kürek getirdi. Mondi ile birlikte kırık tabak parçalarını ve dökülen pastaları temizlediler. Sonra yeri de güzelce sildiler. Mondi arkadaşının elini tuttu. "Bak gördün mü? Tertemiz oldu. Üzülmene değecek bir şey yoktu," dedi. O sırada Toti'nin annesi geldi. Olanları ona da anlattılar. Toti'nin annesi onlara "Aferin" dedi. Doğum günü eğlencesi böylece güzel güzel devam etti. Anne Sincap ve Maymun. Yemyeşil bir ormanda iki yavrusu ile birlikte yaşayan bir anne sincap vardı. İki küçük yavru da bütün sincaplar gibi cevizi çok severdi. Yavru sincaplar küçük oldukları için ceviz toplayamazlardı. Anne sincap ise yüksek dallara çıkar, bol bol ceviz toplardı. Sonra da bunları yavrularına getirirdi. Onları beslemekten mutlu olurdu. Bir gün anne sincap yuvaya taze cevizle döndü. Yavru sincaplar cevizleri görünce çok sevindiler. "Teşekkür ederiz anneciğim," dediler. Keskin, sivri dişleriyle cevizleri çıtır çıtır kırıp güle oynaya neşe içinde cevizlerini yediler. Daha sonra anne sincap yavrularını uykuya yatırdı. Yavrular çabuk büyüyebilmek için hiç nazlanmadan uyudular. Anne sincap da uyumaya hazırlandı. Başını yastığa koydu. Fakat o da ne? Anne sincap birden yattığı yerden fırladı. Çünkü dışarıdan güm güm diye sesler geliyordu. Birisi davul çalıp şarkı söylüyordu.
Anne sincap bu sesin kaynağını öğrenmek için hemen dışarı çıkmıştı. Bir de ne görsün? Maymun Piti boynuna bir davul asmış. Güm güm ona vuruyor. Avazı çıktığı kadar bağırarak şarkı söylüyordu. Maymun Piti pek neşeliydi ama çevreyi rahatsız edebileceğini hiç düşünmemişti. Anne sincap saygılı bir şekilde Piti'ye seslendi. Hey Piti! Yavrularımı yeni uyuttum. Onların uykuya ihtiyacı var. Onları uyandırmak istemezsin değil mi? Dedi. Piti davul çalmayı hemen bırakmıştı. Oo, tabii ki istemem. Onların uyuması ve büyümesi gerekiyor. Uyumazlarsa büyüyemezler. Sağlıklı büyümek için bol bol uyumaları gerekir, dedi. Anne sincap bunu duyunca çok sevindi. Piti'ye gülümsedi ve şöyle dedi. Çok teşekkür ederim Piti. O halde davul çalmak için kendine daha uygun bir yer bulman gerekiyor. Piti davul çalmayı kesti. Özür dilerim, sizi rahatsız ettiğimin farkında değildim. Hemen gidiyorum, dedi ve oradan uzaklaştı. Piti ormanda dolaştı. Kimsenin rahatsız olmayacağı bir yer aradı. Bu süre içinde davulunu hiç çalmadı. Sonunda hiç kimseyi rahatsız etmeyeceği ıssız bir yer buldu. Orada istediği gibi davul çalıp şarkı söyledi. Anne sincap ve yavruları da güzel bir uyku uyudu. Evet çocuklar, bu hikayemiz de bu kadar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere.